Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Rusya'nın göbeğinden Türkiye'ye yardım çağrısı geldi. Rusya'da hastanede yatan Siirtli Şefik Türkiye'den yardım bekliyor. Rusya'da çalıştığı inşaattan düşerek belden aşağısı tutmayan ve yatağa mahkum kalan 7 çocuk babası Şefik Yardım, Türkiye'ye dönmek için yardım bekliyor. Kıymetli dostlar, Türkiye'ye bir an önce dönmek istediğini belirten Yardım, burada ölmek istemediğini ve çocuklarına kavuşmayı istediğini söyledi. Rusya'da çalıştığı inşaattan düşüp uzun süre tedavi gördükten sonra tedavisi tamamlanan Siirtli Şefik Yardım'ın kardeşi Abdurrahman Yardım, ağabeyinin yurda dönmesi için yardım talebinde bulundu. Yardım, benim ağabeyim 3-4 sene önce Rusya'ya gitti. Orada inşaattan düştü. Şimdi yatalak ve bakıma muhtaç bir şekilde çocukları dağılmak üzeredir. Ağabeyim orada kalmak istemiyor. Buraya gelmek istiyor. Diyor ki ben burada ölmek istemiyorum. Kendi ülkemde ölmek istiyorum. Buraya getirilmesini rica ediyorum ifadelerini kullandı.